Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Sunrise ve bugün sizlerle o dediğim beklediğimiz etkinliğe başladık işte arkadaşlar. İlk duomuzu aldım yanıma ve açıkladım. Şimdi Sasucuğum hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Daha yeni bir sistemsel hata oldu, sesin gitmedi sana, çözdüm ama.
Tamam.
Şimdi ben girişi falan yaptım. İlk sorum, iki tane sorum olacak size bu etkinlikte. Bir tane de parkurum olacak. İlk sorumu şimdi soracağım sana. Sonra Alper'i alacağım yanıma. Ona da soracağım. Bakalım birbirinizi bilebilecek misiniz? Yani ne kadar iyi duosunuz bilmiyorum ama duo olarak sizi aldım. Şimdi ilk sorum.
Aha.
Sence... Dur maç başlasın da öyle sorayım. <laughs> Soruyorum, hazır mısın Sasu?
He abi.
Ya Alper'le bayağı bir oynadınız biliyorsundur.
Tamam abim, cansın abim.
Alper'in en çok sevdiği silah hangisidir sence?
AWP.
AWP mi? Emin misin?
Aynen abi.
Son kararın mı?
Son karar.
Tamam. Yer değiştir.
Yerde.
Hatta ben oraya geçeyim. Bekle, bekle.
Öyle efendim abi.
Öldürün birbirinizi. Alper, öldürün birbirinizi.
Tamam.
Evet Alper, sana da sorumu soracağım şimdi.
Geliyorum yanına. Tamam. Hı hı, tamam abi.
Sence Sasu'nun en çok sevdiği silah hangisidir?
AWP abi.
Sence o senin için en çok sevdiğin silah ne demiştir?
Abi İmor'dan belli almıyor mu? AP demiştir herhalde o da.
Doğru. Şimdi onun yanına geçeceğim, bekle.
Harbi mi?
Aslında sana ilk başta sorsaydım hiç şimdi ikinci kez senin yanına gelmek zorunda kalmayacaktım da neyse, diğer soruda halledeceğiz. Sence
Aha.
Alper en çok senin sevdiğin silah ne demiştir?
Deagle ya da AK demiştir.
Deagle Deagle ve AK mi?
Ama Sniper çok kullandım.
Karar ver.
On, <laughs> Em, ya da aynısını demiştir ya. Bence AWP.
Son kararın mı?
Bence ama. Değil aslında da. Ha, AWP tamam hadi.
Vallahi bilmiyorum. Tamam.
<laughs> AWP.
Evet.
Yani aynısını söyledim. Çünkü ona söylemiştim ben şey Simple falan izliyorum diye.
İlk roundu kazandınız. İkiniz de birbirinizin AWP dedi.
Ne dedi? AWP mi o da?
İkiniz de bildiniz yani. Yok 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 yok, bitmedi daha, dur.
Tamam.
Yok. Deli 3 tane şey var. Son 2.
Şimdi ikinci soruyu da sorayım da üçüncü parkuru en sona bırakırız.
Şimdi bana mı soruyorsun ona mı? Evet tamam.
İkinci sorum da sence Alper'in en çok sevdiği harita hangisidir?
Sen sonra abi. Kendisi demişti.
O sana ne der sence?
Yani.
Ne düşünüyorsun? Bunu şimdiden sorayım.
O bana o da aynısını der. Sandstone der.
Çok kolay oldu bu ya. Dur bakayım. <laughs> Alper'im,
Efendim abi.
sence Sasu'nun en çok sevdiği harita hangisidir? Oynamaktan zevk aldı.
<clears throat> Şimdi haritaları bir düşünelim. Sandstone abi. Herhalde Sasuke'yle en çok oynadığımız o var yani. Seviyor da.
Sana da aynısını demiştir diyorsun o zaman.
Yani abi oyunun <laughs> Dust 2'si.
Tamam, bu iki soru kolay oldu ya. Kazandınız bunda da. Şimdi üçüncü son parkura geçiyoruz. Sasu'dan başlayayım.
Tamam abi.
Evet Alper kazandınız. Sasu kazandınız. Şimdi üçüncü parkura geçiyoruz.
Abi ses kapatmışım kusura bak.
Yok, sıkıntı yok. İkiniz de bildiniz ya. Çok kolay oldu ikinci soru da. Neyse ben kısa tutmak için şey yaptım zaten. Şimdi üçüncü parkur yapacağız da Alper bizim yanımıza gelemiyor değil mi? Çok sıkıntı bu.
Gelebiliyor. Sen nasıl?
Gelebiliyor mu?
Sen dur üçümüz de aynı takımda mı?
Yok yok, öyle yapmamıza gerek yok. Bekle. İlk önce Alper'i yarıştıracağım, sonra seni, tamam mı?
Tamam.
Sen sestesin ya, onun sesli olmasına gerek yok şu an.
Tamam.
Ama sen yazman gerekiyor. A bölgesine gelin. <laughs> A gel. Ama vurmasın dur. Onu da yazsana. <laughs> Tamam. Şimdi aslında durumu anlatsam birinize anlatamayacağım.
Ne?
Şimdi Sasu, ben yine Alper'in yanına geçeceğim ama bunu sen yapacaksın, tamam mı? Ama şu an ne yapacağını anlatıyorum sana.
Tamam.
Şimdi Alper'in yanına gideceğim, diyeceğim ki işte Sasu bir dakika içinde kaç defa böyle yapar? Sence onun dediği şeyi yapabilir misin? Buraya gelip, buraya gelip buradan buraya atlamak üste. Tamam mı?
Evet tamam.
Dur ilk önce Alper'in şeyine gideyim. Sana yazacak, tamam mı chatten? Bu kadar yapacaksın diye ben başla diyeceğim. Sonra başlayacaksın. Bekle.
Tamam.
<laughs> Ben zaman tutacağım zaten.
Alper, şimdi Sasu'ya ne yapacağını anlattım. Sence Sasu şu anki yaptığı gibi o köşeye atlayacak.
Hı.
Bir dakika içerisinde kaç defa oraya atlar? Birden 10'a kadar sayı verebilirsin.
Abi birden ona kadar zaman başladı mı?
Yo, zamanı başlatacağım Sasu'ya başla dediğimde.
3 kere abi.
3 kere mi yapar diyorsun bir dakika içerisinde?
Aha.
Tamam. Bekle. Başla diyeceğim.
Oğlum benim
Başlattım.
iyi.
Sence yapabilir mi? Bir. Durdu. Kaçıncı dakika, daha 10 saniyedeyiz ya. Bir yaptı. <laughs> 2. O şu an şey düşünüyordur bak.
Kötü ya.
Acaba Alper 10 mu dedi, 20 mi dedi. Acıdı mı bana, acımadı mı? 3 oldu. 30 saniyede 3 yaptı.
<laughs>
Daha devam ediyor.
Vallahi bak rekabetçi olsa 30 kez yaparım bunu.
Tamam, senin şeyini halletti şu an.
Bak
Verdiğin görevi. Ama devam etsin, daha bir dakikada olmadı.
bak bak. Allah'ım. Abi kesersin şuraları. Şuraları.
Hayır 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 dur. Dur, senin de haberin olmayacak kaç dediğini.
Kaç oldu? Saydım mı? 4.
Evet. Bitiyor. Bir daha yapar mı son 2 saniye? Yaptı lan. Oha. Tamam. <laughs> Tamam tamam.
Mitallere bak ya.
Kaç yaptı sayamadım.
5.
<laughs> Gençler, ellerinize kollarınıza sağlık. Alper demişti ki
Allah abi. Eyvallah.
Vallahi abi.
Sasu için bir dakika içinde 3 defa oraya çıkar demişti. Sasu bayağı bir yaptı. 6'dan fazla yaptı.
Alper 3 ne?
Nasıl bana kaç dedi?
Alper 3 ne kanka ya?
Sasu da sana 6 demişti.
Kanka sen elin ayağın.
6 demiş.
Son saniye yaptım var ya.
Ben de ben he, <laughs> abi fark ettim ha.
Son saniye yaptım.
Bir tane daha yapacaktım da beni öldürdüler abi ya.
Geçtiniz. Şu an en başarılı duo sizsiniz.
Kafama sıktılar.
Yani diğer arkadaşlar sizden daha fazla sayı yapar mı bilmiyorum. Ona göre karar vereceğim.
Alper keşke 5 falan deseydim ya.
Abi
Alper 5 dese iyi.
parkur sayısına göre mi karar verecektin abi?
Ya şu an 6.
O da
İkinizin toplam yaptığı şeyi sayacağım. Zaten sorulardan ekstra puanınız var. Puan alacaksınız. En iyi grup puan alacak. En çok puanı alan duo bir ödül kazanacak. Gold miktarı yüksek, orta diyebilirim.
He.
Tamam abi.
Tamamdır. Ellerinize kollarınıza sağlık arkadaşlar. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Kazanırız da bir eldiven çekeriz inşallah.
Tamam.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Hadi görüşürüz. Ha bu arada dur.
Sağ ol abi.
Görüşürüz abi.
Ödülünüzü ya bölüşeceksiniz ya da biriniz kazanacaksınız.
Oldu abi.
Onu kendi aranızda karar verirsiniz artık.
Tamam abi.
Veririz abi.
Karar ver.
Tamam.
Tamam abi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Başlayayım.
Ananı ya bir dakika abi dur. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Sus. Evet, Yuppo'yla Melo'yu aldım.
Hazırım.
Anlattım olayı. Şimdi Yuppo'dan başlıyoruz. Yuppo hazır. Madem başlayalım. Yuppo hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk abi.
Şimdi Melih'i ne kadar tanıyorsun bilmiyorum ama ben sorayım yine de. Sence Melih'in oyunda en çok sevdiği silah hangisidir?
AK. Net.
AK diyorsun. Peki o senin için ne der?
Ben AK diyorum. O benim için derse M4 der. En çok M4 oynadığımı görüyorum.
M4 der diyorsun.
Hmm.
Tamam. Evet. Melo. Şimdi sıra sana geldik. Sence Yuppo'nun en çok sevdiği silah hangisidir?
AK'dir.
Oyunda kullanmayı sevdiği. AK midir? Son kararın mı?
AK'dir ya.
Tamam. Sence o sana ne demiştir?
O bana mı? AWP demiş olabilir ya.
E, aha, AWP demiş olabilir. Son kararın.
Düşüneyim bir kez daha. AWP demiştir ya.
Anladım. Evet. Geri alalım Yuppo'yu. Lan alamadım. Devamlı sıra değişiyor. Bir uzakta oluyor, bir online oluyor. İşte karışıyor. Tamam geldi sanırım. Evet arkadaşlar, ilk sorudan <laughs> ben mi açıklasam dur. Yuppo'ya sordum. Melo en çok hangi silah sever diye. Yuppo ne dedin?
AK.
Yani AK'si ya.
AK dedin. Peki Melo ne demiştir?
Ne dedi?
Melo da AK dedi değil mi?
Evet.
M4 der dediydi Yuppo. Yuppo M4 der demişti senin için ama sen AK dedin. Yani patladınız ilk sorudan. Puan alamadınız ilk sorudan. Bir puan kayıp. Neyse tamam. İkinci soruya geçeceğim. Bunda da Melo'dan devam edelim.
Evet.
Melo sence <laughs> birbirinizi tanımanız o kadar belli ki. <laughs> Toplama bu. Sence Yuppo bu oyunda en çok hangi haritayı oynamaktan zevk alıyordur?
Sandstone'dur ya direkt.
Herkes bunu tek atıyor. Bakalım cidden öyle mi? O sana aynı cevabı mı vermiştir, başka bir şey mi demiştir sence?
Sandstone demiştir ya.
Ha, tamamdır.
Son kararımı demiyorum ama arkadaşlar şimdi videoyu uzatmak istemiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. <laughs> Oğlum Yuppo'yu bulamıyorum. Yuppo sen benim de ekli değil misin kardeşim? Yuppo kardeşim. Şimdi sence Melo'nun bu oyundan en çok oynamayı zevk aldığı harita hangisidir?
Sandstone ya. Yani en çok oynadığı harita Sandstone.
O sana ne demiştir? O senden içeri ne demiştir sence?
Rust demiştir. Rust severim ben çünkü.
Tamam. Son kararın.
Son kararım.
Tamam. <laughs> Oğlum atıyorum ya. Dur. Alışkanlık olmuş atmak. Evet. Melo ne demişti? İkisine de Sandstone demişti. Ama Yuppo dedi ki benden içeri Rust demiştir. Ben çünkü Rust'ı seviyorum dedim Melo. Melih.
Melo?
Anlıyorum abi.
Burada mısın?
Sandstone sevilmez mi bu be?
Yuppo diyor ki Rust'ı seviyorum, Rust demiştir dedi. <laughs>
Meli?
Ah be.
Meli? Meli biraz
Aga yine birlik beraberlikle bir puan bile alamadınız bundan, biliyor musunuz? Bu sorudan da patladı. İnşallah parkurdan gidersiniz yani. İnşallah parkurda birbirinizi götürürsünüz.
İnşallah.
İnşallah. Hadi oyuna geçelim o zaman. <laughs> Lan. Tam şey olmuş olabilir ya.
Ben güncelledi.
Neydi?
Ben de güncelli.
Bug olmuş olabilir.
Ben de
Öyle şey olabilir. Sana da anlatacağım. Şimdi Yuppo buradan başlayacak, tamam mı? Bir dakika süresi olacak. Buradan böyle çıkacak. Buraya geçecek. Bu karşı taraf var ya.
Evet.
Burası. Buraya kaç kere atlar bir dakikada?
Evet. Düşünme şansın var mı?
Dinliyorum. Evet. 7 saniye, 5 saniye.
5 kere atlar ya.
Bir dakika. Tekrar dinliyorum.
5 kere atlar.
5 kere atlar diyorsun. Tamamdır. Dur lan, sen değil, sen değil. Yuppo yapacak.
O yok ya. Geldi.
Biz izleyeceğiz, tamam mı? Buradan başla. Başladı. Çıkarsa inşallah. <laughs> 5 kere yapar, emin misin?
Bakalım. <laughs>
Oh.
Allah'ım kalbim çıkacak.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim
Var. Yani 40 saniye doldu şu an. 20 saniyesi var. Lan bu. <laughs> Şükür. Son 8 saniye.
Ben sizin patronunuzum. Ben sizin liderinizim.
7 ve doldu. Ulan Yuppo. <laughs> Bütün umudu sensin. Bakalım o sana kaç verecek, tamam mı? Mermi sesiyle başlarsın. Ulan Yuppo. <laughs> Gül gül öldüm ya.
Ya ya
Evet Yuppo'cum. <laughs>
video dışı yapıyordum, şimdi yapamıyorum.
Abi efendim.
Anladım. Sence Melih kaç yapar bir dakikada?
Şüpheli. Meli yapar ya 5-10 5 tane yapar beni.
5 tane. Tamam. Başladı. Oo. O sana kaç tane demişti sence?
6.
Yapar diye. Söyleyeyim mi?
6. Söyle.
5 dedi o da sana. O da sana 5 dedi.
Yapamadım bir türlü ya. Neden bilmiyorum.
Dua et de, dua et de Melih 10 tane yapsın. 2 tane yaptı şu an. 3 3 oldu.
Aslında şurasında kaymasak, korkulukta kaymasak yapılır.
Bence yapar. Bir 7 tane.
Çok kayılıyor korkulukta.
Hepsine tek atıyor ve aslan 4 yaptı.
Aslanım benim. Benim gibi beceriksiz değil bu çocuk.
Evet.
Evet.
<laughs> Servis, servis sen mi yapıyorsun kızım?
Ya dede sen çekmedin. Evet.
İyi hadi koy bakalım maşallah.
<laughs> Acayip güldüm.
<laughs> Ya dediğim gibi çıkamadı.
<laughs> Yarıldım yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs> Bir tane yapabildin ya.
Ben bir şey demeyeyim ya.
Çok şükür ya. Allah.
<laughs> Bir tane bir tanedir, hiç yapamamaktan iyidir bence.
Bitti bu arada. Beşinciyi yaptıydı değil mi? Altıncıyı deniyor şimdi ama bitti. Tamam.
6. 6 say bence.
Bitti.
Toplam 7 oluyor değil mi?
Evet. Elinize sağlık. Ama sizden daha iyileri var maalesef.
Sağ ol abi.
<laughs> Sen batırdın ya. Sen kaybettirdin takımına.
Gerçi ben pek bir şey yapmadım da. Hı hı. <laughs> Ben birazcık.
Gelin lobiye gelin. Boş verin lobiye.
Ben normalde bu işleri